Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mini Werse açacağız. Bu arada pazar günü gidiyorum arkadaşlar. Kıbrıs'a. O valiz yapma videomda şimdi yüklendi YouTube'da, izleyebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra ona da gidin. Hemen şimdi bu video biraz kısa sürecek çünkü Mini Werse yapmak o kadar zor değil. Birkaç gün önce bir tane daha açtım. Bakın şurada. Dur. Göstereyim. Böyle pankek çıkmıştı. Masasını çıkmıştı. Bunu yanına alacağım. Şimdi. Sonra işte bunu da açacağız. Hemen başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Böyle daha fazla yapılacak bir şey gelmesini istiyorum. Yani biraz fazla uğraştırıcı bir şey gelsin istiyorum. Heh. Şöyle açıyoruz. Daha önce hiç içecek gelmedi bana. Bir sürü Mini Werse açtım. Video çektim de yüklemedim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir tane daha var. O katmanı da açacağız. Bunu açabildim kendim. Atalım şöyle. Ah, açamıyorum. Yardım edin. Şöyle. Hop. Açamıyorum. Bir şeyler oluyor. Dur açayım geleyim. Şöyle bum. Arkadaşlar makasla biraz debelendikten sonra biraz daha sökebildim. Artık dişinle yapacağım ya. Açamıyorum. Ah. Ah. Bu kadar uğraştığım bir şey olamaz. Oğlum sanki markette açacağız ya. Açamıyorum.
Hah, açtım, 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 açtım. Açtım. Yes. Yes. Bir dakika. Ha. Çok şükür. Şimdi bir tane daha mı var? Evet. Direkt bunu şeyle açtım dişimle. Oh be, hiç uğraşmadık buna. Ve açıyoruz. Wow, yine masa çıktı. Yapalım. İki tane masamız oldu. Aa, böyle bir şey çıktı. %100 happy diyor. %100 mutluluk diyor. Bu şeylerini şey yapalım. Atalım. Şöyle, bu her zamanki gibi çıkan şey. Şöyle buraya alayım. O bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. Sıfırını atmış, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu çıktı. Tatlı çıktı arkadaşlar. Bardakta. Aşırı güzel. Kapta. Bakalım ne olabilir? Bunu yapacağız. Bakın. O bir kedi varmış. O zaman sıradan açalım ya. Şey yapmaya gerek yok. Evet, tahmin ettiğimiz gibi bunlardan çıktı. Sırada bu var. Kesin bu pembe şey. Evet. Böyle. Bardaktan büyük. İçilmez yazıyor. Uy, bakayım. Da jiletini var. Neyse. İlk bunu koyacağız. Sırada bu var. Bitti. Çilek falan çıkacak herhalde.
Arkadaşlar. Şunları bir çekeyim. Çok şey oldu. Bakın bunu böyle takıyoruz. Bunu açınca ucunu buradan şeyler çıkıyor. Yumuşacık. Bunları kremalar. Ay çok güzel. Çok iyi bir mantık yapmışlar. Böyle. Bunu açalım. Çilek var bunda, zaten gösteriyor. <gasps> Allah'ım bu ne? Of çok güzel. Ve son olarak arkadaşlar bu da şeyi, pipeti, ucundaki bambu pipeti. Rulo kat mı ne artık. Pipetmiş. Ama gerçekten gelen pipet. İçi delik bakın. Çok güzel. Şimdi bitti eşyalarımız. Yapıma geçelim. Bardağımızı alalım. Şu anda çıkan eşyalar bunlar arkadaşlar bu arada. Şöyle. Şimdi sadece bu ikisini koyacağız. Yemek gibi olmasın ama inşallah gelmez tadı ağzıma. Oy, açılmıyor. Niye bu kadar zor açılan bir şey yaptınız ki? Dur ben bunu açayım. Açtım. Şöyle deldim makasla. Ay! Hepsini yapmak istemiyorum. Biraz içinde kalsın. Daha çok var içinde. Şu kadar daha koyayım. Tamam. Hihi, çok güzel. Şimdi ne koyacakmışız? Hemen tarif listemize bakalım. Suyu döktük. Sonra pipeti koyuyormuşuz. Pipet en son değil mi? Şöyle ucunu açalım. Yes. Gerçekten geliyor. Evet. Ay koydum pipetini. Evet, sonra ne yapıyormuşuz?
Yine bunu koyuyormuşuz. 3-4 dakika bekliyormuşuz arkadaşlar. Ben bekleyip geliyorum. Boom. Evet, ben 5 dakika bekledim garanti olsun diye. Şimdi sıra çilekte. Hiçbir şey açamıyorum. Keseceğim artık. Ay. Ay. Şunlara bakın. Çilekçiklerim var. Sonra çilekleri değil, bir tane çilekmiş. Böyle koyuyoruz. Bu battı. Hayır. Batma. Bir tane daha koyacağım üstüne. Ay. Tamam. Bakın şimdi oldu. İki tane çilek gibi görünüyor. Bu iki çilek garanti diyorum, yedek kaldı. Şimdi şunu açıyoruz. Ama bu da içine düştü. Ay, biz bunu açmamışız. Açıyorum artık. Şimdi kullanacağız bunu. O yüzden olmuyormuş. Diplerine çilekleri koydum. Böyle güzel görünsün diye. Heh. Şimdi pipeti şöyle. Heh, çok güzel. Ay. Şimdi şunu yerleştiriyoruz. Bir tane daha yerleştiriyoruz. Biraz şöyle. Heh, bakın. Bir de kremalardan koyuyormuşuz. Hop.
Tamam, böyle oldu. Çok fazla krema, ay o pembe şeyden çok fazla koymuşuz. O yüzden dur şöyle yapacağım ben. Ben daha değiştirdim arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bakın. Daha güzel oldu. Taşıyor. Şuradan. Oraya alacağım şimdi. Geri kremacıklarımızı kutuya koyalım. Kapatalım. Bunları saklayacağım. Şöyle şimdi gösteriyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Çilekçikler bitti. O yüzden atacağım onun kutusunu. Diğer şeyleri de atacağım ve sadece böyle bu kadar kaldı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 100 abone olmuşuz. Söylediğim gibi diğer videomda Kıbrıs'ta kutlayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.